Günaydın. Hayırlı sabahlar herkese. Biri okula, biri işe. Bugün beden eğitimi var. Azra'cığım morlara bürünmüş görüyorsunuz. Çantan Azra. Al bakalım. Rıza'cığım hayırlı işler sana da. <laughs> Bizim evde hayat 7.30'da başlıyor arkadaşlar. He kızım? Duru da beni bekliyor. Kahvaltı ne zaman yapacağız diye.
Duru. Hadi görüşürüz. Duru.
<laughs> Hadi iyi ders. Biz de çay suyunu koyalım Duru. Kahvaltıya kadar sabredemedin mi? Sandviç mi yiyorsun? Şöyle bir camları açalım, havalansın.
Ben babaya bakacağım.
Babaya mı bakacağım? Bak bakalım. Dur camı açalım anneciğim. <laughs> İyi, camlarım hala kirlenmemiş. Gayet temizler. Allah'ım ne mutlu bir görüntü. Geçen silmiştim biliyorsunuz. Camlar pislenince moralim bozuluyor benim. Gıdı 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 gıdı. Gittiler mi?
Evet.
Hadi geç bakalım. Sabah haberlerini açtım. Daha Müge Anlı'nın başlamasına bayağı var. Ne diyor? Artan fiyatlar nasıl engellenir? Vallahi engellenmez. Daha da artar diye düşünüyorum. Pazarları gösteriyor. Demek ki her yerde fiyatlar artmış.
Hiç ne alakası var yani? Bir bakıyorsunuz terlik satılıyor.
Suyumuz kaynadı. Çocuklara mı bakıyorsun? Bilinmeze doğru koşuyorlar bakın. Şu çamaşırları toplayayım ben de. He kızım, ne yapıyorlar? El ele mi tutuşmuşlar? Teneffüsteler onlar herhalde ya da daha ders başlamamış olabilir. Çayımız demini aldı. Duru'yla kahvaltımızı da hazırladım. Şimdi yumurta pişireceğim. Bir de Duru'ya tost yapacağım.
Tost pişiyor kızım, daha pişmedi. Tamam, elin yanar, dikkat et ama. Evet, yumurtamızı ortadan böldüm. Duru'yla paylaşacağız. Tostlarımız hazır. Tost ekmeğini Duru'nun mis gibi tostu. Hadi afiyet olsun bakalım. Kendimi unutur muyum? Tabii ki buğday ekmeğinden kendime de tost yaptım. Çaylarımızı da doldurdum. Hadi bizlere afiyet olsun. Değil mi Duru? Hemen sana yumurtanı vereyim anneciğim. Hadi bakalım. Yeter. Yumurtanı hemen bitirdin mi sen? Ne kadar acıkmışsın Duru. Alamadın mı? Afiyet olsun. Şimdi de tostunu bitir anneciğim.
İki tane de varmış yani. O zaman biz şu an o zaman ben şu an boyayı hazırlamaya başlayacağım. Bunları sonra giyeriz.
Yerim o ağzını. Saat 4'e geliyor arkadaşlar. Vallahi ikindi ezanı okunuyor. İşimi gücümü bitirdim. Azra da 2.30'da geldi. Bugün böyle yatak odasını, çocuk odasını inceden aldım yatak altlarına kadar. O da beni bayağı bir yordu. Hep saç. Azra'nın, benim, yani her yerden saç çıkıyor arkadaşlar. Elle siliyorum, beze dolanıyor. Viladayla alıyorum, viladaya dolanıyor. Artık ben her gün bu saçlarla inanın baş edemiyorum. Dökülüyor yani saçlarımız. Onun da uzun, benim de öyle. Ben hatta kestirdim biraz böyle rahatlatmak için ama yok anam, dökülüyor yani. Çaresi yok, neyse. Şimdi çamaşırlarım vardı katlanacak. Yatağın üstünde beni bekliyorlar. O saatten beri. Sabah toplamıştım biliyorsunuz. Ancak bunlara yeni sıra geldi. Çünkü yemek işini hallettim. İşim bittikten sonra çorbamı yaptım. Karışık kızartma yaptım. Şimdi bir de sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Bugün öyle menüye karar verdim. Yani en pratiğinden. Kıyma çıkarsaydım keşke köfte yoğururdum ama artık bu saatten sonra çıkarmam. Çünkü birazdan Rıza gelecek. Yemeklerimizi yedik. Saat 6'ya geliyor arkadaşlar. Kızların sporlarını yıkamıştım ama şu çıkmamış, şu leke nedense. Şöyle koyayım dedim. Beyaz ayakkabı çabuk kirleniyor. Kısa programa attım bakalım. Yani makineye zaten mecbur atıyorum bunları da. İnşallah sabaha kadar kurur. Azra sabah onları giyecekmiş. Yedekleri var ama neyse, ben bulaşık yıkamaya gidiyorum. Bulaşıkları hallettim. Markete çıkmam gerekti arkadaşlar. Hemen şöyle şoka gidelim. Vallahi burası da olmasa ne yaparmışım, hemen ayağımın altında. Bir şey lazım olunca hemen geliyorum.
Akşam akşam yine 60 liralık olduk arkadaşlar. Valla iki bir şey alıyorsunuz 50-60 lira. Gerçekten paranın kıymeti yok artık, farkında mısınız? 50 lira hiç yani. 50 lira yok. Yok para <laughs> gerçekten. Neyse. Gidelim. Akşam çayını demleyeceğim arkadaşlar. Onu demlemeden önce bir un helvası yapayım dedim. Aslında dünden önceki akşam Rıza benden istedi. Ben kendim yemiyorum diye yapmadım. Artık bu akşam yapıvereyim dedim. Çünkü bu ara yine biliyorsunuz yememeye çalışıyorum böyle şeyler ama un helvası da belki 6-7 ay belki de daha fazla olmuştur ben yapmayalı. Neyse, burada 2 su bardağı şekerim var. Önden şerbeti hazırlayacağım. Şerbeti biz kaynatmıyoruz. İrmikte de unda da nasıl tutacağım bunu? Aferin Elif, elin yandı. Şunu hemen halledeyim. Geliyorum. 2 su bardağı şekere 1 su bardağı kaynar su koyuyoruz. 1 su bardağı da ılık su koyuyoruz arkadaşlar. Şeker eriyene kadar karıştıracağım ve şerbetim helvaya döktüğümde soğuk olması lazım. Soğuk ya da ılık olması ama kesinlikle kaynar olmasın. Kaynamış şerbetle de yapıyoruz ama bu da çok güzel oluyor bu arada. Yani önceden kaynamış şerbetle de yapmışlığım var un helvasını. Kayınvalidemlerle otururken daha çok yapıyordum. Çünkü bunu kayınpederim de çok sever. Efendim, şeker iyice eridi arkadaşlar. Şerbetimiz hazır bakalım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağı koydum. Yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Burada da 1,5 su bardağı unum var arkadaşlar. Ölçü bu şekilde. Şerbeti zaten 2 su bardağından yaptık biliyorsunuz. Şeker de aynı şekilde. 1,5 su bardağı una iyi geliyor. Şöyle biraz ısınsın, erisin. Bu akşam yer miyim? Belki şöyle bir kaşık kadar yerim çayla birlikte. Dediğim gibi birazdan çayı da demleyeyim.
Helvamızın altını kapattım. Kıvamı o kadar güzel oldu ki bakın macun gibi arkadaşlar. Vallahi. Şu bile insana böyle stres arttırıyor çevirirken. En son spatula ile şöyle kalan un parçalarını da ezdim. Şöyle bakın. Çok güzel oldu. Tabii ki bir kaşık yiyeceğim. Helvamız şekil vermeye hazır arkadaşlar. Şöyle servis tabağıma aldım. Şöyle kaşığımı hafif suya bastırıp bastırıp bildiğimiz kaşık şekli. Bakın şöyle bırakacağım. Biraz daha dinlendirebilirsiniz. Biz biraz aceleciyiz <laughs> gördüğünüz gibi. Ama en güzel şekil yine kaşık şekli. Ve şimdi çayımızı demleyebiliriz artık. Kenarından tadına baktım. Gerçekten şerbeti, her şeyi tam kıvamında olmuş arkadaşlar. Canınız çektiğinde hemen bu ölçüyle kavurabilirsiniz. Yaklaşık 4-5 kişiye yeter yani. Saat tam 9 oldu. Daha inanın helvadan şöyle oturup keyifli yemiş değilim arkadaşlar. Duru'yla uğraştım biraz. Onu uyuttum. Şimdi çayımızı demlemiştik. Çökmüştür yani. Ben bayağıdır çocuk sallıyorum içeride. Çayın yanına 2 dilim daha şöyle 2 kaşık kadar helva alacağım. Artık keyif yapacağım yani. Duru'yu uyuttuğuma göre hak ettim diye düşünüyorum. Evet, dizimiz de başlamış. Masumlar Apartmanı. En çok Gülben'i seviyorum arkadaşlar. Ben Gülbenciyim. Bu dizide favorim Gülben. Neyse, çayın altını yakmaya gidiyorum. Vallahi çayımız da mis gibi olmuş, bakar mısınız? Tam bir keyif çayı.
Masumlar Apartmanı bitti arkadaşlar. Azra da az önce yattı. Diyor ki ben bu diziden sıkıldım artık bakmayacağım diyor. Dedim bakma zaten sen git yat. Neyse ben de burada veda edeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.